Herkese selamlar. Yeni bir MCP Survival Akademisi bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugünkü bölümümüzü açıklamadan önce size burada ufak bir konuşma yapacağım, bir iki dakikalık. Neden uzun zamandır Survival Akademisi gelmiyor diye gerçekten Instagram'dan, Discord'dan veya yorumlardan bir sürü soru geliyor. Bunun iki tane nedeni var. Birincisi bir boğazım ağrıdı bir dönem, bir hafta kadar yaklaşık. Ve yine aynı gün alerji de oldum. Hani böyle yerimde oturamıyordum, yatağımda yatamıyordum. Hani neredeyse konuşamıyordum kaşıntıdan. Tüm vücudum böyle kabarcıklar oluştu tüm vücudumda. Her yerim kızardı vesaire. Bu yüzden bir hafta kadar bir video çekemedim. Hastaneye git gel yaptım vesaire. Daha sonraki bir haftada bir dinlendim. Kafa tatili gibi düşünün. Neredeyse son bir aydır izlediğiniz tüm videolar depo video aslında. Birkaç tane eğitim videosu hariç. Tabi bu dönemde sizi videosuz bırakmadım. Yine 2-3 güne bir eğitim videoları veya başka içerikler veya ikinci kanalıma başka içerikler yükledim sürekli. Ama dediğim gibi genelde çok zamanımı almayan böyle birkaç saatte çekip bitirdiğim videolardı. Survival Akademisi'nde çok güzel projelerimiz yaklaşıyor. Bugün spawn alanımıza çok güzel bir sistem yapacağız. Sistemin amacı öldüğümüzde tekrardan bizim böyle bir tane kabine girdiğimizde full set, full itemlar olmamıza yarayacak böyle. Hemen tekrardan giyinip kuşanıp otomatik bir şekilde gidip eşyalarımızı kurtarabileceğiz. Bunu spawn'dan taşımadan yapmak istiyorum. Şimdi burada yaptığım birkaç değişikliği size göstereyim. Değişiklik değil aslında. Bakın abi şurada mesela yün var. Geçen bölüm burayı yapmıştık. Aa, vagonlu araba kaybolmuş. Neyse. Bakın abi burada yünlerimiz birikmiş. Hemen arka tarafa geçmek istiyorum. Bakın buraya ben bayağı 8-9 tane daha koyun getirdim. Toplama sistemini şöyle değiştirdim. Şöyle burada zikzak falan vardı. Toplama sistemini değiştirdim. Buraya fazladan koyun getirmedim. Bu şekilde. Sanırım Hunili vagonumuz bug'dan yok olmuş. Ben buraya tekrar bölüm arasında Hunili vagon koyarım bir tane. Şimdi buradan çıkalım abi. Bu arada <laughs> başıma şöyle komik bir olay geldi. Ben bu videoyu ikinci çekişim. Normalde çektim, bitirdim. Ama lanet olası kulaklığım bir ayarını kapatmıştım bölüm arasında oyun oynarken. Onu açmayı unutmuşum. Tüm bölüm sessiz olmuş abi. O yüzden tekrardan çekiyorum. Bu arada bakın ben buraya bu build'ini falan hazırdı aslında. Önceden burada hatırlarsınız tam burada Nether portalımız vardı. Daha sonradan o Nether portalını buraya taşıdık. Buraya da size hep diyordum spoiler spoiler diyordum. Oo. Felaket lag girdi. Heh, düzeldim.
Buraya da size hep spoiler spoiler diyordum. Burası buna yarayacak. Bakın tam şu chunk, tam bu durduğumuz chunk spawn chunk, tamam mı? Diyelim ki biz uzak bir yerde öldük. Oraya gidene kadar böyle yolda tekrar ölmeyelim diye veya Nether'da öldüğümüzde hemen buraya gireceğiz. Şurada bir tane kabin olacak. Kabine girdiğimizde üzerimize full elmas setler giydirilecek. Elimize kazma kılıç atacak. Kalkanımızı ikinci elimize giydirecek. Şuraya veya şuraya da bir otomatik atıcı sistem yapacağız. Bir butona bastığımızda üzerimize 16 inci ve 16 yemek atacak. Yani spawn alanınızda mutlaka bulunması gereken minik bir sistem. Bayağı kolay. Çok ucuz. Şu üzerimde gördüğünüz malzemelerle yapılıyor. Tabi bu arada zırhımızı giyelim. Ve şu ölmeme totemini görüyorsunuz. Bu Junior R5 şeklinde. Bunun da eğitim videosu var. Mutlaka izleyin. Şimdi sandık odamda size göstermek istediğim birkaç bir şey daha var. Ben bu hastalık dönemimde kafa dinliyorum dediğim dönemde sürekli canlı yayınlar açtım. Ve bakın abi, burada ilk canlı yayınımızın hatırası olan ölümsüzlük totemi, ölümsüzlük totemi diyorum. Büyülü altın elmamız var. Bunu kesinlikle yemeyeceğim veya kullanmayacağım. Bunu her zaman saklayacağım. Ve burada da ilk totemimiz var. Bunun da 11. bölümde almıştık. Ve burada 3 tane daha totem görüyorsunuz. Bir tane de elimde var, 4. Bunları da yine canlı yayınlardan Nonolive üzerinde yaptım. Canlı yayında sizlerle birlikte elde ettik. Karakol bulduk. Gittik o karakolda sürekli baskın başlattık. Ve ölmeme totemi elde ettik bir sürü. Canlı yayınlar için de Nonolive profilimi takip edebilirsiniz. Açıklamaya mutlaka link koyarım ben. Tamam, şimdi çok uzattık. 5 dakikacık olmuş bile giriş. Hemen gidelim abi, sistemimizi yapalım. Zaten bayağı kısa bir video olacağı benziyor. 15 dakikayı geçmez büyük ihtimalle. Bu ilk zaten yaklaşık bir 5-6 bölümdür sanırım var. Etrafta çok bir değişiklik yapmadım. Sadece ne yaptık? Şuraya köpek kulübesi ekledik. Şöyle bir lamba vesaire ekledik. Şimdi abi, burada bizim zırhlarımız var. İncilerimiz, kılıcımız vesaire. Bu zırhları nereden aldık? Hadi hemen onu da size göstereyim. Yine bunu da canlı yayında sizlerle yaptık. Hemen Nether'a bir geçeyim. Lan ananı avradını. Siz nasıl geldiniz oğlum buraya? Tamam, tekrar dünyaya geçtiler. Bakın Nether portalının etrafını şu şekilde kapattım. Ve sen bir öl bakayım kardeşim. Şuraya, burası normalde dağın içi.
Bir yüksekliğin içi. Burayı kazdık. Buraya iki tane köylü getirdik. Ve bu iki köylüyü burada direkt yataklar koyup çoğalttık. Ve buraya bir tane zombi getirdik. Hepsini zombiye ısıttırıp tekrar çevirdik. Bu sayede her şey ucuz oldu. Ve şu iki köylüye bakın abi. Sen gel bakayım buraya. Bakın bu bir zümrüte ayakkabılık ve yine bir zümrüte göğüslük satıyor. Bir de şuna bakalım. Bu da ananı avradını okçu. Sen okçuymuşsun, dur. Diğeri hangisiydi abi? Şu muydu? Bakın bu da bir zümrüte kask ve pantolon satıyor. Yani burada bu ne demek oluyor? 4 tane zümrüte full bir elmas set alabiliyoruz. Yani full derken full. <laughs> Dur lan, açıklayamadım. Yani 4 elmas seti de alıyoruz 4 zümrüte. Efsane bir olay. Okçular falan da getirdim. Onlara da direkt çubuk ve ip satarak zümrüt elde ediyoruz vesaire. Şimdi buradan tekrar gidelim abi dünyaya. Hemen sistemimize başlayalım. Bayağı uzattık ama yaptığım gelişmeleri de göstermek istedim. Bunların hiçbirini bölüm arasında yapmadım. Hepsini baya baya canlı yayında sizlerle yaptık. Hatta gece 3'te falan yayın açtığım oldu bir ara. O köylüleri sanırım gece yayınında yapmıştık. Ananı avradına yemek yiyecektim. Şimdi abi uyumaya gerek var mı bilmiyorum. Gerek yok gibi. Şimdi elime 7 tane dağıtıcı alıyorum. Şunu alayım. Bir de odun lazım. Bakın abi kabin direkt şurada olacak. Şu bloğun üzerine. Biz buraya girdiğimiz anda full donanacağız. Buraya şu tahtayı bir koyalım. Üstüne basınç plakasını koydum. Ya da bunu sonra koyalım. Abi şuradan bir creeper gelip patlatmasın. Gitmesin 110 seviyemiz. Şimdi buradan camı alacağım. Ama ondan önce şunları koymak istiyorum. Bakın abi şu şekilde tam koyduğum şekilde bunları üst üste koyuyoruz. Tamam mı? Bunların her biri bir şey atacak. Girdiğimiz anda bir tane de bana bir yardımcı blok verebilir misin? Tam şuraya. Bu şekilde bir tane de üstten olacak. Böyle buraya girdiğimiz anda tak donanacağız. Bunların içine de işte zırhları koyacağız. Kalkan kazım olur. Şuraya da kılıç koyarız. Şimdi bunun arka tarafına geçmem lazım. Şurayı kırıp geçebiliriz sanırım. Aynen. Şimdi elime cam alacağım ve bunun altından bir redstone devresi çekmemiz lazım. Bakın abi şuradan direkt bir blok altından. Zaten direkt burada tahtayı görüyorsunuz. Basınç plakası olacak bu tahtanın üstünde. Şimdi buraya da koydum. Ve bunun üstüne cam koyuyorum. Camdan başka bir blok kullanamazsınız burada. Çünkü nedeni bakın abi cam redstone'u iletebiliyor. Ama buraya başka bir blok koyarsak iletemeyecektir. Daha sonra geliyoruz. Bunların üzerlerine de şu şekilde redstone koyup Şunun üzerine de bir tane koyuyoruz. Ve hepsine enerjiyi iletiyoruz. Bu bizim ne işimize yarayacak? Hemen göstereyim şimdi. Bana basınç plakası var. Daha sonra bir de şu tahtayı var. Şuraları kapatalım. Bakın abi, bu ne işe yarayacak? Biz buraya girdiğimiz anda bunların hepsine enerji iletecek. Yani bunların hepsini çalıştıracak. Redstone'ları koymayabilirsiniz. O zaman ne yaparsınız? Bu yere bir tane basınç plakası, bir de şuraya düğme koyarsınız. Bu redstone'larla falan hiç gerek olmaz. Girersiniz, bir de buna basarsınız. Yine çalışır. Ama o zaman da kötü gözükecektir. Şimdi burayı kapatmak için şöyle tuzak kapısı kullanacağım. Ama şöyle bir sıkıntısı olacak bunun da. Hemen göstereyim size. Biz basınç plakasına bastığımızda şu ikisi açılacak. Gördüğünüz gibi bunları tekrar elimizle kapatırız artık, yapabilecek bir şey yok. Maalesef. Şimdi burası bitti abi. Kabin bitti. Ben kabinin içini hemen dolduracağım. Size göstereceğim. Aslında ondan önce şurayı da bir yapalım. Ben yine şurayı kapatayım. Ne olur ne olmaz. Şimdi şurayı dörtlü bir şekilde kazıyorum. Ve şuradan da, hatta buradan olmasın. Şuradan da iki blok kazıyorum şu şekilde. Daha şuraları da bir kazayım da ben. Şimdi bize burada bir tane gözlemci, iki tane bırakıcı lazım. Dağıtıcı olur mu bilmiyorum ama bırakıcı lazım. Gözlemcinin gülen yüzü ön tarafa bakacak ve bunun üzerine bir tane buton koyacağız. Salıdan koyamıyoruz. Butonu koymamızdaki amaç, biz bu butona bastığımızda gördüğünüz gibi bu gözlemci sinyal algılıyor. Buton hareket ettiği için. Daha sonra bunun üstüne bir tane bunu koyacağız. Neydi bunun adı? Bırakıcı. Bu ikisini sürekli karıştırıyorum ya. Bunun arkasına da basit bir sistem yapacağız. Hemen şunları ver bakayım bana. Buraya bir tane blok. Bakın. Tekrar anlatıyorum. Gözlemci. Gözlemcinin arkasına blok. Üstüne redstone tozu. Bloğun arkasına bir tane redstone meşalesi. Redstone meşalesinin üstüne bir tane blok. Daha sonra şuraları kapatabiliriz. Buralarla işimiz yok. Ananı avradını. Creeper mı tısladı abi? Allah Allah. Neyse. Şimdi şunu da buraya koyuyoruz. İki tane yan yana çalışıyor. Eğer bunun içine iki aynı itemden koyarsanız, mesela buraya da yemek, buraya da yemek koyarsanız o 32 tane atacaktır. Ama ben birine inci, birine yemek koyacağım. Ve bir tane tıkladığımda 16 inci, 16 yemek atacak bana. Şimdi abi bana blok var. Şuraya ışık taşı koyalım. Yünü diğer tarafa koyalım.
Çünkü orada buton var. Kötü durdu. Hemen halıyı tekrar ver bakayım bana. Tamam, güzel oldu. Bu ildi çok güzel oldu mu tartışılır. Şu şey basınç plakaları, basınç plakasına bastığında şunların açılması biraz sinir bozucu. Ama yapabilecek bir şey yok. Bunları koymasam da çirkin gözükecek. Şimdi hepsinin içini doldurdum. Burada botlar. Şurada pantolonlar. Burada gövdelikler. Burada kasklar. Karşıda kalkan. Burada kazma. Ve burada da kılıçlar var ve envanterimi de full boşalttım. Hepsini karşıya attım. Şimdi deneyelim bakalım olacak mı? Şimdi biz öldük. Tamam mı? Şurada doğduk. Direkt spawn chunk'ta. Ve geldik buraya. Buraya girdik. Olaya bakın abi. Fullendik. Zırhlar giydirildi. İkinci elimize kalkan verildi. Ve elimize kazma ve kılıç atıldı. Bu arada bunların sırasını yanlış yapmışız. Şunları bir kapatalım. Şu üstte kılıç yerine kazma koyarsak doğru atacaktır. Şunlara ayar oldum ya. Ve gördüğünüz gibi şu an full zırhız. Kalkanımız, kılıcımız, kazmamız hepsi hazır. Şuraya bir tıkladık abi. Bakın olaya. 16 inci, 16 et attı. Şimdi gidip direkt öldüğümüz yerden eşyalarımızı bu şekilde toparlayabiliriz. Bu şekilde bitti. Bu arada hemen üzerimi tekrar boşaltayım. Şunları alayım hemen silinmeden. Tamamdır. Bitirdik. Şimdi içerisi şöyle bir hal aldı. Bayağı güzel mini mini bir şey oldu. Dediğim gibi burayı benim ikinci çekişim şu anda bu videoyu. Dün gece sabah artık ne derseniz saat tam 5'te çekmiştim burayı. Şu anda yine gece saat 2.30'a yaklaşmış. Geceleri artık video çekiyorum abi bu şekilde. Ama ne yazık ki o kayıtlar gittiği için burayı full yıkıp baştan yapmak zorunda kaldım. Ama zaten minicik iki tane sistem abi. 5 dakikada yapabileceğim bir şey. O yüzden çok da üzülmedim aslında. Daha iyi oldu, daha kaliteli oldu bugün. Bayağı hoşuma giden bir sistem. Herkesin spawn alanında mutlaka bulunması gereken bir sistem. Şundan karşıya bir tane daha yapabilirsiniz mesela. Hatta tekli yapabilirsiniz. Oraya da ne bileyim işte balta kürek koyarsınız. Ama ben o kadarına gerek duymadım. Direkt buranın önünde de videomuzu bitirelim. Ölmeme totemi çok güzel durmuyor mu ya? Eğitim videosunu mutlaka izleyin abi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun girişinde bayağı hızlı bir giriş yaptım. O yüzden şu an sesim gitti yani, kusura bakmayın. Yapabileceğim bir şey yok. Artık tüm günün yorgunluğuyla birlikte video çekiyorum gece. Umarım build, sistem, mantık her şey hoşunuza gitmiştir. Yün farmımız da orada güzel bir şekilde çalışıyor. Hadi buradan spoiler vereyim. Bir dahaki bölümde o yünleri kullanacağız.
Bak, gayet güzel bir iş yapacağız. Ve bir dahaki bölümden bir sonraki bölümde, yani şu an izlediğiniz bölümden 2 bölüm sonra da End'e gideceğiz. Siz de buradan da 2-3 bölümlük spoiler vermiş oldum. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.